Hallo Klasse, mein Name ist Yaşar Deniz. Adımı çoğu kişi yanlış söylüyor ya da kayıtlar yapılırken ismim başka başka isimler söyleniyormuş ama beni kastediyorlarmış. Yaşar Deniz ben arkadaşlar. Vardiyalı çalışanlar için harika bir haberim var. A bir bir kursumuz başlıyor. A bir bir kursu hem sabah hem akşam oluyor. Yani bu sabah ya da akşam girme şansını veriyor size. Özellikle vardiyalı çalışan ya da bir günü bir gününe uymayanlar için harika bir fırsat. Bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın. Kurs fiyatlarımız biliyorsunuz çok uygun. Unutmadan çocuklar için de A bir bir kursu başlıyor. Sıfırdan başlıyor. sekiz on dört yaş arası kayıtlar başladı. Bir an önce yerinizi ayırt edebilirsiniz. Web sitemizde ziyaret etmeyi unutmayın. Sizin için alıştırmalar koyuyorum. Okuma, anlama ve gramer alıştırmalar. Ayrıyeten YouTube kanalıma da direkt bağlanıp bir sürü ders videosu izleyebilirsiniz.